P I P ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabul'e sürdün. Öncesinde yeni nesil P I P olan Elon P I P'ten bir bahsedelim. Biliyorsunuz ki P I P Coin çıkışının ardından binlerce katı aşan yükseliş yaptı. Elon P I P de hali hazırda Elon ve P I P'in gücünü birleştiren yeni nesil bir proje olarak karşımızda. Hali hazırda fiyatı dört sıfır kırk iki dolar olmakla birlikte büyük kampanyalarla, sosyal medya kampanyalarıyla ciddi bir çıkış yapacaklarını ifade ederlerken aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi arzı da meme ortalamasına göre oldukça düşük. Şimdilik sabit. Çıkışın ardından yakım yapacaklarını ifade ettiler. Bu arada videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına linki koyuyorum. Aşağıda linki var yani. E doğrudan kolayca alımınızı yaparsınız. Bu kontrat adresi. Bakın airdrop dağıtımlarına ciddi bir, e, fon ayırdılar. yüzde on beş gibi. Aynı zamanda şu anki aşamanın sonunda zaten bir ne gelecek? Airdrop, e, gelecek. O yüzden kaçırmamak gerekiyor. E, CoinMarketCap'ten de bahsediyor. Listeleme hususunda büyük listelemeler olacağını da ifade ettiler. Onu da söylemiş olalım. E, alım zaten oldukça kolay. Borsalar üzerinden alınmıyor. E, ödemeyi cüzdanlar üzerinden yapıyorsunuz. Cüzdanları kullanmamış olanlar çok basit. Yani küçük bir çocuk bile yapabilir. İstediğiniz cüzdanı Trust Wallet mı, MetaMask mi, Phantom mu indiriyorsunuz. Ee, henüz para yoksa işte borsadan cüzdana para atarsınız falan filan. Genel olarak da bu arada cüzdan kullanmak borsa kullanmaktan iyidir. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim yani. Genel olarak söyleyeyim. Neyse. Burada Binance Smart Chain cüzdanınızı buraya bağlıyorsunuz. Şimdi göstereceğiz. Neden Binance Smart Chain? Çünkü coin bir Binance Smart Chain coin olduğu için bağlayacağınız adreste o şekilde olması gerekiyor. Hesabınızda çok küçük bir B N B bakiyesi olsun diyor ödemeyi yaparken, alımı yaparken. Niçin? Çünkü Binance Smart Chain cüzdanıyla bağlayıp Binance Smart Chain, e, üzerinden ödeme yapıldığı için A B N B kesmek istiyor. B N B coin gaz ücreti olarak. Dolayısıyla da U S D T ile de ödes-, ödeseniz çok çok küçük miktarlarda bile olsa B N B olsun. Şimdi alım konusu zaten oldukça basit. Ben şuradan hemen şunu aldım. Devamında Trust Wallet kısmına ben gireyim. Sizin cüzdanınız farklı olabilir. Şuradan mesela şöyle girişi yaptım. Şöyle bir gireyim mesela, ne var ne yok. Devamında dediğim gibi aşağıdaki link zaten siz oradan şey yaparsınız. Alımınızı yaparsınız. Ee, şöyle Connect Wallet diyelim. Ben cüzdanı bağlamış oldum. U S D T ile elli U S D T'lik alım misal.
E, U S D T ile al dedik. Yani devamında E P I P bakın görmüş olduğunuz gibi. Devamında B N B bakiyesi şu an bakın yetersiz diyor. Çünkü, e, biraz B N B gerekiyor. Buradan alacak olanlar hemen devam edecek. Bu şekilde kolay yani. E, B N B olmadığı için ben de bunu kabul etmedi. Durumlar bu şekildedir. E, iş bu şekildeyken sizler de ne yapabilirsiniz? Zaten aşağıda linki, e, bulunuyor. Dolayısıyla bir an önce alımınızı gerçekleştirerek bu fırsatı kaçırmazsınız diyelim. Haberiniz olsun. E, linki hem açıklamalarda var, aynı zamanda şey kısmında da bulunuyor. Nedir? Yorumlarda da bulunuyor. Mevzular bu şekilde. P I P mi Floki mi kısmı, hemen şöyle P I P tarafına bir giriş yapalım ve ne var ne yok diye bakalım. Her ikisi de biliyorsunuz güçlü varlıklarken yakın zamanlı yaşanan düşüşlere artık bakın P I P dört noktalarına değmesinin ardından artık performansını yukarı şekilde çıkardı ve B T C tarafındaki geri çekilmelere rağmen aslında P I P Coin'in dominans karşısında çok güçlü bir direnç sergilediğini görmeye başladığımız, e, zamanlardayız artık. Bu önemli. Artık B T C sarsılsa bile vermiş olduğu tepki bunun P I P Coin'in önceki gibi olmuyor. Aynısı Floki için geçerli. Düşen B T C'ye rağmen, Bitcoin'e rağmen Floki'nin yaşamış olduğu fiyat düşüşleri artık daha cüzi oluyor. Çünkü her ikisi de öyle noktalara geldiler ki artık fiyatların, e, geri çekilmesi noktasında ciddi taleple karşılaştıkları pozisyonlar oluyor. Bu kısım önemlidir diyelim. Hakeza Floki biliyorsunuz ki yakım konusuyla çok özdeşleşen bir varlık. Normalde tarihinden bu yana yılda bir iki kez manuel yakım, e, her sene bir manuel yakım yapıyorlar. Bu sene yakmadılar. İnşallah iki bin yirmi altıda, e, yakımlarını gerçekleştirirler. Aynı şekilde Elon Musk'ın coinleri arasında yer alıyor. Elon Musk'ın coinleri dediğim yani Musk'la adı yan yana geçen coinlerden biri. Daha iki üç hafta öncesinde bile biliyorsunuz ki bir, e, tweet atarak, hani X'in C E O'su olacak tarzında bir tweet atarak oldukça, e, ilginç bu çıkışla birlikte yine bu söylemleri yineledi diyelim. Aynı şekilde bu sezon altmış altı katlık fiyat yükselişiyle gerçekten sezon içerisinde iyi bir performans verdi. Şu anki fiyatları Floki'nin oldukça düşük ama başlangıç yükselişinde birazcık sorun yaşayabilir. Haberiniz olsun. Aynı yorumların tamamı P I P için geçerli.
iki bin yirmi üçün Mart Nisanlarından beri Price Prediction verilerine göre beş yüz on iki katlık fiyat performansı gerçekleştirdi. Bu çok yüksek ama tabii ki bu çıkışından sonra yaptı. Yani şu saatten sonra hani Floki'den de, e, Pepe'den de şeyi beklemek çok doğru olmaz. Ha, bu o kadar artmış, şimdi bu da o kadar, e, bilmem ne kadar artar bilmem ne. Yani bu çok doğru bir mantık olmaz. Şu saatten sonra öyle söyleyeyim. E, bunun haricinde bu da çok güçlü. Pepe de dediğim gibi çok güçlü. Ve Musk'la özdeşleşen varlıkların başında geliyor. Bu da kritik bir husustur. Yani şu saatten sonra zaten Musk'ın tarih boyunca en çok tweet attığı, daha doğrusu Twitter üzerinden speküle ettiği varlık. Gerek profil fotoğrafı üzerinden, gerek atmış olduğu tweetler üzerinden. Bunların tamamına baktığımız zaman büyük bir Musk etkisi görüyoruz. Ve bu da orta uzun vadeli süreci de işin içerisine kattığımızda yatırımcı heyecanını bu coinler, e, özelinde yükseltiyor. Floki'de, Pepe'de her ne kadar oldukça iskontolu fiyatlarda olsalar da, e, şu anki beklenen yukarı trendde, e, bir, e, kısa vadeli bir X R P, e, performansı, bir B T C performansı veremeyebilirler. Özellikle iki bin yirmi altı yılında da faizler düşerken, yani globaldeki genel risk iştahının da artması, e, durumu ile birlikte ben performansını ikisinin de yine artırabileceğini ve daha, e, öne çıkabileceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim. Videoyu seyreden herkese hoşça kalın.